Merhaba, ben psikolog Özlem Atik. Aksu Belediyesi Sağlık İşleri Müdürlüğü bünyesinde hem belediye personellerimize hem de Aksu'da yaşayan tüm vatandaşlarımıza psikolojik destek hizmeti sunuyorum. Burada yaptığımız görüşmeler günlük hayatta sizi zorlayan, kafanızı karıştıran bazı konuları, durumları daha sakin bir şekilde anlatabileceğiniz, kendinizi daha rahat ifade edebileceğiniz güvenli bir alan sunuyor. Aile içi iletişim, ebeveynlik, çocuk ve ergenlerle yaşanan güçlükler, stres, zorlayıcı yaşam olayları gibi birçok farklı konuyu bu görüşmelerle birlikte ele alabiliyoruz. Aksu Belediyesi Sağlık İşleri Müdürlüğü olarak hedefimiz tüm personellerimize ve Aksu'da yaşayan tüm vatandaşlarımız için daha sağlıklı, daha destekleyici bir yaşam ortamı oluşturmak. Eğer siz de bu hizmetten faydalanmak istiyorsanız Aksu Belediyesi ile iletişime geçerek ücretsiz şekilde randevu oluşturabilirsiniz. Yaşamınızda biraz nefes almak, psikolojik iyi oluş halinizi desteklemek için kapımız sizlere her zaman açık.